Allah'ım canlara bak. Güzel. <laughs> Ve avcı modumuz an itibariyle açılmış bulunmaktadır. <laughs> Hadi bay bay evine. Çok eğlenceli olacak ses. Selam TR Shaco temsilcisi sevenleri. Bugün yine sizlerle beraber otizmli Shaco kışkırtma modumuzu an itibariyle başlatmış bulunmaktayız. Bugün karşımızda yine Udyr var. Sonra Zed'leri her zaman söylerim kardeşim. Shaco'yla Zed'leri kesmeye bayılıyorum. Neden bu kadar ciddisin? Dedik ve Zed ve Udyr var karşımızda. Acaba hangisine kışkırtma geliyor? <laughs> Şimdi otizmli Shaco nedir? Otizmli Shaco bayağı bir sinirli. Bugün çok sinirli. Neyse onu bir kenara bıraktım. Şimdi TR Shaco temsilcisi ne demek? Abicim TR Shaco temsilcisi Türkiye'de Shaco'yu bak. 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 Böyle yapıyorlar ya, çok sinir oluyorum ya kardeş. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Neyse bir tanesini bozdular en azından. Sıkıntı değil, ben iki taneyle de devam ederim. Şimdi bozdular da ne işlerine yaradı? Onlar blue'larına gidiyorlar mesela. Ben hemen 2 levelde Zed'e giderim mesela. Bir daha dokanma kardeşim benim. Neyse TR Shaco temsilcisi arkadaşlar. Türkiye'de Shaco'yu oynayan çok fazla kanser insan olduğundan ötürü ben de onların <laughs> temsilcisi olarak sizlere içerik üretiyorum. Yani Shaco oynarken arka planda bir insan ne kadar mutlu, ne kadar neşeli oluyor, ne kadar aynı zamanda kanser oluyor. Bunu sizlere sergilemek adına video içeriği üretiyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsin. Videoları beğeniyorsan like atabilirsin. Ne tarz videoların gelmesini istiyorsan da yorum atabilirsin. Bu tarz desteklere ihtiyacım var. Hop. Bunu beklemiyordum gerçekten. Neyse direkt Yone oynayabiliriz. İlk kan hala verilmedi mi? Tamam, ilk kan bende. Ama bana azıcık daha yaklaşması lazım bu çocuğun. Tamam. <laughs> Ya Shaco çok nerf yedi be. Nerf yemeseydi çok güzel tekler atacaktık. Çok güzel oyunlar çevirecektik ama nerf yediğinden ötürü sadece elimizden gelen kışkırtmaya yönelik oynamak. AP Shaco hala çekemedim. Henüz fırsatım olmadı. Onu şey yapacak bir takıma denk gelemedim.
Bir şeyler yapın kanka ya. Hadi be. Benim bir şeye takılmadım onlar. Var. O çocuk benim hiçbir şekilde gelemeyeceğimi düşünüyor ama. <laughs> İşte bu. <laughs> Bu çocuk bunu aldıysa sıkıntı ya. Onu bizim almamız gerekiyordu. Gel çocuk buraya. İstediği yere gidebilir o diyor. Şu ormanından etmem lazım onu benim. <laughs> Udyr şu an redinde hiçbir şey bulamadı. <laughs> Şaka ban dedim, banlamadılar, hallederiz dediler. Banlamayın da oynayalım şu çarı arkadaşlar lütfen. <laughs> Bak lütfen diyorum. O çocuk burada. Yettik mi? Güzel kaçış kanka. Sevmiyor musun orman dönmeyi? Sana orada hediye paketçikleri bıraktım. Oba. Oradan benim çıkmam şart. Bekle dur. Oraya daha farklı şekilde oyun çevirmemiz lazım. Güzel. <laughs> Aha çık çık çık. Çık çık geliyor. Çık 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 vallahi geliyor. Ben kaçtım, kusura bakma. O gelmeden bunu açarsak ne mutlu bize. Hop o gelmeden ormanı varsa şöyle ormanına da bakabiliriz. Pat. <laughs> Benim klon ona vursun biraz. Ona da oynayacağım.
Hadi. Wow. Yardım, yardım. Abo sıçtık. Vallahi güzel sıçtık. Udyr'ı çok elimizden kaçırdık ya. Ben ejderi oynayacağım bir. Dur bakalım nereye gidiyorsun? <laughs> Hadi bunu da sen al. <laughs> Alamadı. Aha geldim. Hadi be, ona bir yaklaşsam güzel olurdu. <laughs> Bay bay. Eşşoğlu eşek. <laughs> Ay. Delilendi millet ya. Mesela şunu bir daha keseceğiz. Geldim oraya. Güzel. <laughs> Yardım. <laughs> O biçim diyorsunuz. Geldim oraya. Hadi be, onu ben nasıl çalamadım? Onu ben nasıl çalamadım? O kill bende kalması gerekiyordu bence. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ay çok iyi. Tamamen tesadüf. Junior Z. Aa. Bir varım bir yokum. <laughs> Kesin artık şunu. <laughs> Adamlar tek tek kulelerimizi açıp gidiyorlar yani. Bu böyle olmaz. Solo'dan bir kule açmamız lazım. Çocuğa bir yardım etmeleri lazım bana. Aha.
Kes onu. Jinx. Jinx. <laughs> Eşşoğlu eşek onu da tutturamadı ya. Aha. Bu sefer sıçtım senin ağzına be çocuğum. Aha yardım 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 yardım. Dur dur dur, onu kesmem lazım benim. Onu benim kesmem lazımdı be. Ne zaman buraya oynamayı düşünüyorsun koçum? Güzel. <laughs> Şu ebediye çıktıktan sonra güzel olacak da. Ebediye çıkarsak. Aha aha. Takıl ona. Tamam. Bende. Lan görüş varmış. Görüş varmış. Ulti atardım görmedim, görüş varmış ya. <laughs> Güzel çekişmeli maç. Bu tarz maçlara bayılıyorum. Çok seviyorum bu tarz maçları. Neden? Çünkü hem millet zorluyor hem de bizim takımı böyle çok önde değil. Karşı takım da zorluyor. Ben de güzel oyunlar çıkartmaya çalışıyorum. Hadi bakalım dur. Son 20 gold. Hazır geliyor bak. Modumuz açılıyor. Hadi son 3, 2, 1. An itibariyle shaco temsilcisi otizmli olma yolunda tek atma matchup'ını açmış bulunmaktadır. Lütfen kemerlerinizi bağlayın, kahvelerinizi hazırlayın, geliyorum. Oba evine senin yapacağın işe ben. Tamam mı? Başka da bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Yardım edin hani. Şaka mısınız oğlum siz? Harbi şaka gibisiniz. Uf, bu takımla zor olacak ama yapacağım. Lütfen onu artık bir keselim ya. Bir tane daha vurabilir miyim? Hayır abi, Miss Fortune beni delirtiyor bu çocuk. Bu çocuk beni çok delirtiyor. Kendi kill alana kadar salsaydı free win alırdınız. Çok konuşuyorsun da yaklaşamıyorsun olmadan free alıyorsun. Öyle aga.
Tamam. Kanka fight yapmayın işte. Girmeyin işte be birader. Yapmayın işte be. Sıçtı la ağzımıza. Kaçtık vallahi kaçtık. <laughs> Bakın canlara bak. Şimdi Z. Yok, Z'yi saldım. Güzel. <laughs> Avcı modumuz an itibariyle açılmış bulunmaktadır. Hadi be! Oğlum. Çok eşek gibi oynadım ya. Çok eşekçe oynadım ya. Çok kötü oynadım. <laughs> Jinx'ini hem yaptı aslan kankam. Adam 3-12, ben onu yem yapmayacağım da kimi yem yapacağım yani. Oh. <laughs> Güzel oynadık, dur. Nerede bu Miss Fortune? Aha. Kaç kaç. Zed ilk defa bir işe yaradığını düşündü. Fakat <laughs> hadi bay bay evine. Oba. Ölmeyeyim.
Vuramıyoruz. Hasar vuramıyoruz bu arada. GGS verdik oyunu. Geçmiş olsun. Eğlenceli bir maçtı ama vermememiz de gerekiyordu. Bu diğer hiç ölmedi ki ya. Bir kez ölmüş adam. Bitirme. Bitirme la. Bitirme. La bitirme. Böyle bekleme. Böyle olmaması gerekiyordu. Neyse. Videoyu beğendiyseniz <laughs> kanala abone olup like atmayı. Ya ne yapman gerektiğini biliyorsun işte. Konuşturtma beni. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.